Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün bacak antrenmanı yapacağız. Minik haftanın ikinci bacağı. İkiye çıkartmaya çalışıyorum, bakalım zor oluyor ama gene klasik uykusuzum. Bir de üstüne böyle minik bir kol atmayı planlıyorum. Çok yormayacağım bacakta çünkü akşam yoğun bir iş var. Biraz daha hafiften de bir ağrısı var bacaklarımın. Bakalım nasıl geçecek bugün antrenman. Şimdi buradan bir set daha yapacağız. Sonra bir set de burada, bir set de burada, iki set. Ondan sonra quadlara geçeceğiz. Extension, leg curl. Sonra press leg squat'la süper set yapacağız. Antrenman bitecek. Burada calf'ı bitirdik. Leg press'te calf yapacağız şimdi. Normalde tercih etmiyordum bacak antrenmanları öncesi ama böyle oralarda ısınıp daha fazla esnediğinde daha rahat girebiliyorum kilolara. Daha az canım acıyor. That's enough amına koyayım. Şimdi quadlara geçiyoruz.
Bu arada artık vites yükselttik. Son Kasım ayı off sezon, yani bulk dönemin bitişi olacak bu ay bittiği zaman. Sonra zaten Aralık, Ocak, Şubat 3 ayımız kalıyor hazırlık için. Biraz daha diyetimi normal çekmeye çalışıyorum. Cheat'imi az yapıyorum. İlaçları arttırdım. Şu anda Enantat, NPP, Rimo, MK var. Bir de GH var şu anda. GH hediye geldi. Öyle geldiği için vurdum ben de. Osman kardeşime de teşekkürler. Ama peptit alacağım. Yani CCC falan alabilirim şu sıra. Son bir aylık periyotta. Ha bu süreci en azından son ayı düzgün temizleyip biraz daha içeriği. Yağ dokusu biraz daha azalmaya başladı zaten. Biraz daha kardiyolarla falan güzel bir hazırlığa gireceğim diye düşünüyorum. Yani bu aylık aslında götürdüğüm süreç sonrası yarış hazırlığı için tam bir kafamda olur veya olmaz diye bakacağım. İstediğim şekilde forma gelemezsem bir off sezon daha geçiririm. Eğer istediğim forma gelirsem ondan sonrası zaten prep dönemi. Oh. Yavaş yavaş yükseleceğiz. Sonra 2-3 set ağır kilo. Ondan sonra 2 set de back off. Extension'da bitireceğiz. Dediğim gibi enerjim olursa devamını ederim. Olmazsa extension'da bırakırım.
Haber? Ne oldu? Kollarım acıdı.
Acıdı kollarım.
Bicepslere bak. Ver bakayım bir.
<laughs> Ama arka kollarımı ne yapacağız?
Onlar tuzluk.
Hocam ne yapacağız hocam?
Ne yapacağız?
Onlar tuzluk biberlik.
Onlara yağ ihtiyacımız olarak karşılar.
<laughs> Onlar işin tuzu biberi.
<laughs> Yemeklere yağ yaparız oradan çekip çekip.
Evet aşkım. Evde tuzluk yoksa ben de var.
Evet.
Artık bacaklar büyük. Evet.
Küçük bacak dediniz dedim.
Sütun bacak Emre'den. <laughs>
Ya adını sıçan taşı delmez, bacağını büyütür.
Ronaldo Emre diyor.
Ne diyeceksin?
Ronaldo Emre.
Ne diyorsun?
Sütun bacakların abi gitmeye başladı ama. Ama adamın bacağı düzgün. Düzgün ya.
Ama altları falan da bayağı büyüdü kolların.
Kalınlaştı vallahi.
Çalışıyoruz oğlum it gibi.
Büyüdün büyüdün, iyisin bugün de.
Nesini?
Mini bir kıyafet değişikliği yaptık. Sucuk içinde kalmışım. Gerçekten.
Böyle süper set 2 set atacağız. Sonra bir de kabloda bir şeyler yaparım. Kolu bitiririm zaten. Normalde bacak antrenmanını boş geçerim üstünü. Ama bu haftanın ikinci antrenmanı. O yüzden bisepslerim de biraz küçük olduğu için bacağın üstüne ekliyorum. Biraz daha işte yüksek büyük kas grubu çalıştırdığınız zaman ciğer salınımı daha fazla olur vesaire vesaire. O yüzden böyle bunun yanına eksik olan kısımların böyle ikinci bacak antrenmanında özellikle atıyorum.
Hazır mıyız?
Aha.
Allah.
Bir an gelmeyecek sandım ama. Ah.
Ben de bir an düşeceğim böyle oldu. Yok zaten buradan düşsem bile yani arkam sağlam.
Ah. Gerçekten sıkacak dermanım yok ya.
Ne kadar var?
Bitti sayılır ya, bitti hatta.
Aa, iyi.
Vallahi buraya kadar izlediniz. Teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin, abone olun, like atmayı unutmayın. Devam edecektim, edemiyorum. İstemiyorum, başaramadık. Kendinize dikkat edin.
Bazen olmaz.
Sevgi ve saygıyla kalın. Peace out.
Bazen olmaz. Bye.
Bye.